Herkese merhaba. Bugün size e, Minecraft'ta ilk gün nasıl hayatta kalırsınız onu öğreteceğim. İlk önce dünyamızı yaratalım. Bu benim ilk videom olduğu için e, tam anlay- anlatamayabilirim yani. Şu anda dünyayı yaratıyor. Dünyamızı yaratırsa başlayacağız. İlk önce şöyle büyüteyim. Küçültsem daha iyi olacak aslında. Ee, dünyamızı yaratırsa iyi olacak. Artık şu programları ben bir kapatayım. Heh, e, dünyamızı yarattı sanırım. Şimdi ilk gün e, klasik olarak ağaç toplayacağız. Ağacı kırıyorum ama gelmiyor. Arka bu lag. Bir fail. Tamam, bu ağaç uğursuz çıktı. Geçelim biz bunu. Ee, ben anlayamadım bu işi aslında. Neden ağaçlar kırılmıyorsa artık. Gördüğünüz gibi kırdım, hiçbir şey bana gelmiyor. Ya ben en iyisi şu dünyayı bir kapatayım, yeni bir dünya açayım. Mod yüklediğim için böyle diyor. Ee, mod yüklemesem böyle bir şey demez aslında. <clears throat> Çok anlamsız kasıklar aslında. Ya ben en iyisi şu Minecraft'ı bir kapatayım, baştan gideyim. Bir fail. Videoya fail'ımızla başladık. Şunu kapatırsa. Neyse aşağıya atalım.
Özür diliyorum e, bu fail'den dolayı. Yani dünya yaratayım. İsmi kalsın, ismi fazla takmayalım. Dünyamızı yaratsın. Evet. Gördüğünüz gibi ha, tamam, evet. Bu sefer olur sanırım. Gördüğünüz gibi yine olmuyor. Ya ben en iyisi şu videoyu bir sonra çekeyim. Ay, bu arada e, size söylemek istiyorum. Bu video şimdi çok failli oldu aslında. E, size bir şey söyleyeyim. E, arkadaşımla Minecraft serisi çekeceğiz multiplayer. Bu bölümü baştan çekeceğim bir ara da e, koyarım YouTube'a, neyse. E, ne diyeyim? Şansınız bol olsun. Bay bay.